Hay hay seni mi kıracağım? Tabii ki senin
E nasıl geçeceksin? <laughs> İyi kaldırdın. Şimdi yine yerine oturttur.
Yarışalım mı?
Yarışalım. Gir gir abi.
Abi. Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Sağ olasın abi.
Nereye gidiyorsun?
Vallahi geziyoruz abi.
İyi, güzel.
Aynen abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın
İyi, dikkatli kullanın ha.
Sıkıntı yok abi.
Ne yazıyor burada?
İncinmişsin dedi abi.
İncinmen kanka fazla, niye ya?
Diyorlar abi.
<laughs>